Burada kariyerle ilgili bir etkinlik yapılıyor ama arkadaşlarımız aylardır ilçemizde okuma fırsatı bulamayan dezavantajlı arkadaşlarımızın okula kazandırılmasıyla ilgili güzel çalışmalar yaptılar. Ben öncelikle onlara teşekkür ediyorum bu projeyi hazırladıkları için, ilçemize kattıkları için. Bunun dışında değerli hocalarımız buraya kadar teşrif ettiler. Bilgilerini, birikimlerini, deneyimlerini bizimle paylaştılar. Sağ olsunlar. Arkadaşlar, şu an dünyayı yöneten nedir diye bir sorsam bana cevap olarak ne söylersiniz?
Para.
Para. Para mı, bilgi mi? Para mı, bilgi mi? Bilgi. Bilgi diyenler. Arkadaşlar, bilgidir. Parayı elde edersiniz ama bilgiyi ancak uzun yıllar çok ciddi bir çalışmayla elde edersiniz. Onun için çok çalışmak, bol okumak gerek. Ben bir örnek vereceğim size. Şu an ilçemizde binlerce Suriyeli yaşıyor, değil mi? Suriye'den buraya gelen insanlar oradaki mal varlıklarını buraya getiremediler. Ama bilgileriyle buraya gelenler kısa bir süre içerisinde o bilgileriyle kendilerini kabul ettirdiler ve şu an saygın bir şekilde burada çalışmaktalar. İnsanın önünde ne olduğu belli değil. Siz nereye giderseniz gidin, bilginizle gitmiş oluyorsunuz. Sizin aletiniz, edevatınız, takımınız burada zihninizde taşıdığınızdır. Bilmem çok açıklayıcı oldu mu? Dünyanın neresine giderseniz gidin, birikiminizle, kültürünüzle, edebinizle karşılanırsınız. Sizin çantanız zihninizdedir. Bunu bilerek kendinizi yetiştirmeye çalışın. Hepinize başarılar diliyorum.
Nida'nın güzel bir soru sordu. Şu an farklı dersler görüyorsunuz değil mi? Fizik, biyoloji, kimya. Hiç korkmayın. Ben size, ben arkadaşlarınızdan, hocalarınızdan hiç kimse birbirinin aynı değil. Farklı türlerden de. İnsan insana benzemez. Bunda bile bir mucizevi bir yaratılış fark edebiliyorsunuz değil mi? Bir takım karakterize özelliklere sahip oluyoruz. Anne babanın geni gibi mesela arkadaşlar. Bu değişimi görebiliyorsunuz kendinizde değil mi? Çocuğun gelişim süreci anne karnında başlıyor. Yani kendimizi biraz anlayacağız. Nasıl hareket etmemiz gerektiğini. Evet, kişisel gelişimde önce bireysel özelliklerimize baktığımızda arkadaşlar, burada bir olarak, birinci olarak bedensel özelliklerimiz. Bedensel özelliklerimiz nedir? Anne rahminde başlayıp bu süreçte doğum süreciyle devam eden çocukluk evresinden bu süreç ilerler. Anlamda anlatayım. Tıp anlamda değil sadece.
Bilgisayarı okursun, sosyoloji okursun, belediye okursun, psikoloji okursun bu alanda. Yardımcı doçent, doçent ve profesör. Bilim adamları dediğimiz kısım bu. 4 yıllıktır arkadaşlar. Lisanstan sonra, 4 yıllıklardan sonra alanlarınıza göre yüksek lisans, yani master, bu 2 yıldır, bir yıl eğitim, bir yıl tezden oluşur. Tabii mecazi anlamda kullanıyoruz. Hepiniz değerlisiniz bizler için. Bu lise bittikten sonra ön lisans dediğimiz 2 yıllık bir kısım var. Zaten çoğunuz muhtemelen